Herkese merhaba arkadaşlar. Zaman Makinesi e, kitabımızın tamı tamına herhalde beşinci bölüm oldu. beşinci bölümüyle devam ediyoruz. Yılmak yok, okumaya devam edeceğiz. E, okumadan olmaz. Okumadan hiçbir şey kazanamayız. Okumak bize en yararlı şey. Hadi sizinle birlikte başlayalım. Sevgili kızım, ayrılma zaman zamanımız gelmiş. Haydi o zaman o zaman makineye dönelim ve Peygamberimizin süt anneye verildiği zamana gidelim dedi. Amine Hafsa Peygamberimizin mübarek doğumunu ve o gece neler olup bittiğini araştır diye not aldı defterine. Hızlıca döndüler zaman makinesine. Geçer, gerekli zaman ara, aralığını ayarlayan makine yeni bir zaman sıçraması için tekrar çalıştı. Baba, harika bir şey yapmışsın. Bunu herkese söylemeliyiz diye dedi Amine Hafsa. Kızım, kızım, bazı çekincelerim var. Bunun için erken olabilir. O halde şimdilik annemize söyleyelim. Söyleyeceğiz. Anneme söyle. O halde şimdilik anneme söyleyeceğiz. Evet, şimdilik öyle görünüyor. Bu arada bu, bana bu kadar özel birinin ismi verdiğin için çok teşekkür ederim babacığım. Peygamberimizin annesinin ismini taşımak çok güzel. Onu çok sevdim. Elbette Sümbülüm, çocuğuna güzel anlamı ve Allah'ın en sev sevdiği kulu, kullarının ismini vermek çocuğun anne babasını üzerinde haklarındandır. <clears throat> Amine Hafsa az önce yaşadıklarını hatırladıkça heyecanlanıyordu. Peygamber Efendimiz hayatına dair yeni şeyler görecekleri için en büyük bir sevinç hissediyordu. İçin, hissediyordu içinde. Çok mutluyum baba. Bu hayatımdaki en güzel sürpriz oldu. Sana çok teşekkür ediyorum dedi. Heyecan içinde kır kır, kır gülerek onu bir tatlı kıkırdamalarını makinenin iyice yüksek uğultusunda ar- karıştığı zaman zaman yolculuğu yeniden başlamıştı artık.
Süt anne. Biraz sonra makine durdu. Farklı bir zamanda oldukları belliydi. Bu sefer bir gündüz vaktiydi. Beslenme içe iç beslenme çekerek in bes, besmele çekerek indiler. Makineden yakınlarında pek ev görünmüyordu. Baba, şu an şehrin biraz uzağı galiba. Bak, Mekke ileride görünüyor. Profesör kızının gösterdiği <coughs> o yöne dönmüştü. Arkalarında bir takım sesler duymaya başladılar. Sesin geldiği yöne döndüler ve Mekke'ye doğru yaklaşan bir topluluk gördüler. Kimisi yaya, kimisi develere binmiş adamlar, kadınlar ve çocuklar. Bunlar kimler baba diye sordu Amine Hafsa. Hele bir yaklaşsınlar da dinleyelim bakalım, anlarız kimler olduklarını. Kalabalık kısa sonra sayanların öndeki derin ipini çekerek adam, "Ey Sad bin Berk kabilenin kadınları, işte Mekke'nin şehrini göründü. Haydi görelim sizin, sizi zengin ailelerden emzirmek için bebekler bulun, bulun kendinize" dedi. Develerin üzerinde yol alan bir kadın, toprağımızda bir süredir kuraklık var. İnşallah aileler bol hediyeler vereceği zengin bebekler buluruz da geçip sıkıntımız hafifler diye karşılık verdi. Kalabalık ben benzer şeyler konuşmaya çekip konuşarak çekip gitti. Kızım yine tam zamanına gelmişiz dedi. Heyecanla konuştu profesör. Neler oluyor baba? Kim bunlar? Bunlar o dönemde yeni doğan bebekleri süt anneye ver, verme adeti vardı. Çöl vadilerinde yaşayan bazı kabileler ara sıra Mekke'ye gelip bebekleri emanet alırlardı. Çocuk sütün, sütten kesilince de annelerine geri getirilirdi. Bunun bir iş olarak he, hediyeler ve ücret karşılığında yaparlardı. Bu işte bu kabilelerden en çok tercih edilen Sadaoğulları kabilesiydi. Yani biraz önce yanımızdan geçen topluluk. Yanımızdan geçen topluluk.
Peki ama aileler neden süt anneye verirler, verirlerdik, verir, verirlerdi bebeklerine? Çünkü Mekke havası çok sıcaktı. Çünkü bebeğin sağlıklı büyümesi için uygun değildi. Şehrin dışındaki kırsal kesimlerde ise iklim daha yumuşak, su bol, temiz hava ise daha güzeldi. Bütün bunlar çocuğun sağlıklı büyümesi için önemliydi. Bir de Mekkeliler Arapçayı düzgün ve etkili konuşmayı çok önemsiyorlardı. Bu kabilenin dili Arapçanın aslında daha uygun ve düzgündü. Yani şimdi bebekleri almaya mı gidiyorlar? Evet, aynen öyle. O zaman biz de o zaman biz de onlarla gidelim babacığım. Bakalım peygamberimizi kim alacak dedi. Heyecan, heyecanla Amine Hafsa. Profesör gülümsedi ve mırıldanır gibi. Pek onları izleyelim. Fakat beklediğimiz başka birileri var dedi. Kabileyi takip ettiler. Gelenler, gelenler Mekke'nin hem girişinde konakladılar. Develerini çöktürdüler. Erkek çocuklar ve eş, eşyaları, eşyalarla kaldı. Süt anne olmak isteyen kadınlar fakat vakit geçmeden şehrin sokaklarına dağıldılar. Amine Hafsa heyecanla onları izliyordu. Acaba peygamberimizin süt annesi hangisiydi? Yalnız Doğukan Adanın sesine benziyor benimki de. Kadınlar Mekkeli anne ve babalarla, babalarla görüşmeye başladılar. Anlaş, anlaşanlar bebekleri teslim ediyor ve sevinçle konakladıkları yere eşyalarının yan, eş, eşlerinin yanına dönüyorlardı. Sonra peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip'i gördüler. Nurlu dede bir kadına rastladı. Mekke'ye hoş geldiniz kızım dedi. Hoş bulduk dedi kadın. Süt anne olmak için mi buradasın dedi. Pardon, süt anne için mi buradasın? Evet, benim de bir torunum var. İsmi Muhammed. Biz de ona uygun bir süt anne arıyoruz. Ne dersin? Onu görmek ister misin? Peki çocuğun ve anne babası nerede? Diye sordu kadın. Annesi evde, babası ise daha o doğmadan önce vefat etti. Torunum yetimdir. Kadın peygamberimizin babasının hayatta olmadığını öğrenince büyük bir süre sessiz kaldı. Aga be. Garık. Ee, nerede kaldık? Ee, Ee, nerede kaldık? Heh. Abdülmuttalip kadının isteksiz, isteksiz olduğunu fark etti. Bak kızım, torunum yetimdir. Ama onunla bir, bizzat ben ilgileniyorum. O çok özel bir bereketli bir çocuktur. İstersen hemen reddetme. Gel hanemizi hanemize hanemize gelim, gel, gidelim ve onu yakından bir gör. Ne dersin? Dedi. Yalnız sesim de benziyormuş he. Ben böyle Doğukan Adal gibi Minecraft filmi çeksem cool cool. Ee, fakat kadın Abdülmuttalip'in davetine katılmadı. Özür dileyip oradan ayrıldı. Abdülmuttalip kısa bir süre kadının aradan üzgünce baktığı durum Amine Hafsa'yı da çok sarsmıştı. Babacığım, kadın peygamberimizi hiç görmedi bile. Neden istemedi ki hiç anlayamadım. Anlamadım. Bence bu kadın ne kadar nasipli bir insan diyordum. Profesör de şahit olduklarına etkilenmişti. Çünkü üzgün etkilenmişti. Üzgün bir şekilde annesi ve babası hayatta ve zengin olan çocuklar tercih ediliyorlardı. Daha çok para için mi? Aynen öyle yavrucuğum. Peygamberimizin yetim olduğunu öğrenince çok hediye ve ücret almam diye istemedi. Sonra Abdülmuttalip'i izlemeye devam ettiler. Başka süt anneler de konuştu fakat bebeğin yetim olduğunu öğrenen her kadın uzaklaşıyordu. Nurlu dede bu durum birkaç kez tekrarlayınca Amine Hafsa şaşkın yerini derdinden bir üzüntüye bıraktı. Ne yaşıyorum ben? Dur. Ee, nerede kaldık? Nerede kaldığımı unuttum lan. Dur bari şöyle takip edeyim. Nurlu dede birkaç... Heh, Amine Hafsa şaşkınlıkla yerin derine bir üzünle baktı. Dayanamayıp ağlamaya başladı. Babası ona sarılıp öptü, gözyaşlarını sildi. Üzülme güzel kızım diyerek teselli etmeye çalıştı. Profesör okuduğu kitaplardan ola- olacaklarını biliyor olsa da bu durumda onu çok üzmüştü gerçekten. Üzüntüsünü kızına belli etmemeye çalışarak bundan da pek çok hayırlar var elbet. Elbette. Bak şimdi neler olacak diye üzgün durumundaki küçük kızı tutup gülümseyerek yürümeye başladı. Yeterince zaman geçti. Artık gelmek üzereydiler diye söylendi. Amine Hafsa Amine Hafsa ağlamaklı bir sesle tonuyla bir merakla kimler diye sordu. Profesör gülüm Gülümsemeye devam etti. Tabii ki en nasipli süt anne. Birlikte Mekke'nin girişine yürüdüler. Orada biraz durup beklediler. Çok zaman ki uzaklara yakınlara birileri gördüler. Amine Hafsa merakla gelenlere bakıyordu. Bekle, bekledik, beklediklerimiz bunlar mı baba? Yok değil. What the? Bir dakika. Bunlar niye kara yoksa siyahi mi? Profesör cevap vermedi. Gelenlere bakıyordu. Yaklaştıklar. Kafi, ka, kafile bir adam, bir kadın ve küçük bir çocuktan oluşuyordu. Yanlarına yürüdüklerinde taşıyan zavallı bir develeri ve adamlar kadının sıra, sırayla bindiği bir eşekler vardı. Vardı. Eşek de çok güçlü görünmüyordu. Zaten diğerleri geri kalmadıkları sebebince hızlı ol- olmayan bu eşekti. Neyse, küfür içermiyoruz. No küfür. Yes doğru söz. Çünkü zaman makinesi peygamberimizin devrini okuyoruz. Burada küfredenler yarın mahşer alanında hesap verir. Mahşer ne demek siz de bilmiyorsunuz da tabii. Neyse. Bu insanlar Amine Hafsa'nın içini ısıtmıştı. Adamın da kadının da yüzü aydınlıktı. Çocukları ise çok şirin bir kız çocuğuydu. Halime Hanım diye seslendi adam, bacağı hala alacak bebek kalmış mıydır Mekke'de? Bilmiyorum ki Halis, çok geride kaldık. Bizden önce gelenler bütün çocukları almıştır muhtemelen. Ama yine de nasip, bakalım ne göreceğiz. Amine Hafsa'nın yüzüne kocaman bir gülümseme belirdi. Baba, bunlar Halime annemiz diye sevinçle bağırdı. Ne bağırıyorsun kızım, anladık tamam. Neyse, buradaki bölümümüzü bitirdik. Tamı tamına on dört dakika, on beş dakikaya geliyoruz. Hatta on saniye kaldı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Neydi bizim üç maddemiz? Abone, like ve yorum. Bak burada yorumda bilmediğiniz kelimeleri bana yazın. Yazın, ben size cevap vereceğim. Harbiden bak, bak şu an kanalımda yirmi yedi video var ve on sekiz abone var. Yani bak geçenlerde ne yaptım? Ee, bir video yükledim. on, yani kaç gün sürdü? iki gün sürdü. on sekiz görüntülenme aldı. Ama kaç abone aldı?
Koca bir sıfır. Yani izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ben böyle nasıl emeğimin karşılığını alacağım? Şimdi diyorsunuz ki ben sana abone olacağım, sen farklı. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O diğer YouTuber'larda M iki B, bu bir reklam değildir ayrıca. M iki B, Heron Poppy, Adal, onlarda var. YouTube plaketi almış adamlar çünkü para kazanıyorlar. Ben, ben daha hiçbir şey almadım. Ben yirmi aboneyi bile geçemedim. Zaten en sonki fake aboneler yüzünden doksanlara çıktım. Sevinçe uğradım. Ama sonra dibe çökünce bir çöktüm. Var ya iki hafta video atamadım ben size. iki hafta. Koskoca bir on dört gün. Yani sizden isteğim lütfen boş geçmeyin. Boş geçince ben boş oluyorum. Neyse. Ya, e, yarın buradan devam edeceğiz. Profesör de çok sevinçliydi'den devam edeceğiz. Kanalıma abone olun lütfen. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.